Karşınızda John Pork ve Tim Cheese'in tüm hikayesi. Hikaye 3 kişilik arkadaş grubuyla başlıyor. John Pork, Simon Clow ve Tim Cheese. Bu üçlü sokakta yaşayan evsiz ve parasız durumdalar. Peki ya zenginleşiyorlar mı? Tabii ki evet ama aralarından sadece birisi. John Pork. Ciddi ol. Herkesin bildiği ünlü John Pork arıyor fotoğrafıyla John Pork ünlü oluyor ve paraya para demiyor. Deli dehşet ünleniyor. Tim ve Simon da arka planda kalıyorlar ve onlar da hitman oluyorlar. Keloğlan Hitman'den bahsediyorsun. Ciddi ol. Simon bir süre sonra ihbar sonrası hapse giriyor ve Tim ona göz kulak oluyor. John Pork ise hiç selam vermiyor. Bu sırada Tim Cheese'in eşi olan Tina Cheese kocasını bu boşlukta John Pork'la aldatıyor. Hadi be. Tim buna sessiz kalamıyor ve bir süre sonra John Pork'u öldürüyor. John Pork evinde ölü bulundu. O sırada olay Ajan 5.5'in kulağına gidiyor. Marvin Beak John'u öldürenin Tim Cheese olduğunu biliyor ve Simon Clow da arkadaşı olan sadakatinden dolayı Marvin Beak'i öldürmeye çalışıyor. 1 Nisan 2025 çok yakın bir tarih. İşte tam o tarihte Tim Cheese'in Ajan 5.5'i kaçırıldığı duyuruluyor. Ve bunu da Marvin Beak'in Ajan 5.5'e takip cihazı takmasından dolayı biliyoruz. İşin korkunç yanı bu hikayenin sadece bu kadarını biliyoruz.